Denizli'mizin usta yazar ve şairlerinden doksan sekiz esere imza atan, çocukları masal dünyasında yolculuklara çıkartan, çocuk kitapları denilince edebiyat dünyasında ilk akla gelen isim. Çocuklara olan sevgisini hikayeleri ve şiirleriyle dile getiren usta kalem. Bizlere büyük adam olacaksın inşallah diyecek. Ve bu güzel dizelerin sahibi Sayın Hasan Kallimci'yi sahneye davet ediyorum.
Şiirimin adı Hasan Aras'a Dua. Hasan Aras benim dördüncü ve en küçük torunum. Her torunum için doğdukları günde birer şiir yazmıştım. Burada fazla şiir okuyamayacağımıza göre bir tanesini okuyayım dedim. Bu şiirimi Eren, Gökçe, Eral ve tabii Hasan Aras oğluma okuyorum. Aras, on Aralık Cuma gününde dördüncü torunum olarak doğdun. Dedeni, bizleri sevince boğdun. Sen de sevinç bulacaksın inşallah. Büyük adam olacaksın inşallah. Canım oğlum, bu hayatın içinde günün, ayın, yılın, yaşın artarak, bilgine, görgüne, hüner katarak, Aras gibi akacaksın inşallah. Yıkmayacak, yapacaksın inşallah. Yunusların, Mevlana'nın izinde yürürsen yapılmaz çok büyük hata. Kurtlara, kuşlara, tüm kainata ta gönülden bakacaksın inşallah. Büyük adam olacaksın inşallah. Muğlalı paşamsın Muğla ilinde. Sağlıklı, hayırlı ömür sürdükçe, acı tatlı yaşadıkça, gördükçe pişeceksin, olacaksın inşallah. Gönüllere dolacaksın inşallah.
Hüzün gölge eylemesin yüzünde, başın eğilmesin, dik dursun özün. Dosdoğru olacak yolun ve sözün. Hep itibar göreceksin inşallah. Büyük adam olacaksın inşallah. Boş verme, hem hesaplama pek ince. Yaşa yavrum bu dünyayı gönlünce. Zaman gelip bir ahuyu görünce yanacaksın, yakacaksın inşallah. Hayattan zevk alacaksın inşallah. Dua var, öğüt var Hasan dedende. Bilgiye, ilime git koşa koşa. Emeklerin gitmeyecek hiç boşa. Başarılı olacaksın inşallah. Hayır dua alacaksın inşallah.